Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Canım Annem'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Canım Annem dizisi yeni bölümleriyle TV8 ekranlarına gelmeye devam ediyor. Herkes dizinin yeni bölümünü dört gözle bekliyor. Bakalım yeni bölümde daha neler yaşanacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.